Propozisyonlara devam ediyorum. Bakın ilk sayfayı gene özellikle gösteriyorum. Propozisyonlar, akuzatif, datif ve genitif olan propozisyonlar. Önce datiflerle mitle başladık daha bir önceki videomuzda. Şimdi zu'yu anlatacağım. Bakın zu propozisyondayım. Peki personlara zu diyeyim, eşyalar için, Sacheler için wozu ve nereye gider derken üç tane propozisyonu, soru kelimesini propozisyonda kullanacağım. Şimdi böyle alıyorum ve ve sayfama geçiyorum şöyle. Tam oldu değil mi?
Evet.
Bakın zu propozisyonuyla devam ediyorum. Mit'i gösterdim daha önce. Bir sürü de alıştırma yaptık. Daha sonra bir süpürme alıştırması adı altında bir sürü alıştırma yaptıracağım. Ama önce bir yazarak gidiyorum. Zu propozisyonunu. Zu'ya geldim. Zu E A demek, yani Y A yerine göre bakın zu propozisyonu. Zu propozisyonu bir diyorum. Kullanım alanlarını vereceğim size. Ee, insanlara giderken bakın, insana giderken kesinlikle insana giderken, persona giderken zu kullanılır. Farklı farklı kalemler kullanıyorum ki orada daha net görünsün. Zu'dur insana giderken. Şimdi başlıyorum. Evet. Ich gehe, ich gehe zu Paul. Ich gehe zu Julia. Ich gehe zu, zu dir. Ich gehe zu ihm. Ich gehe zu euch. Demek ki gidilen yerin şahsın önüne zu propozisyonu geliyor. Ama özel isimlerde bakın böyle değil. Mesela özel isimlere devam edeyim. Ich gehe zu Frau, Frau Bauer. Ich gehe zu Herrn, Herr dediğince buraya N gelecek. Bakın özellikle bu N'ini koyuyorum. Çünkü çekiliyor artikelde değişiklik olunca. Zu Herrn Stein. Ich gehe zu Familie, Familie, Familie Bauer. Evet, bakar mısınız bu şekilde? Ee, peki titre olunca, yani meslek olunca zu Doktor Müller. Evet, ich gehe zu Professor, Professor Bauer. Görüyor musunuz? Bu böyle bu şekilde. Yani insanlara şimdi devam ediyorum. Devam ediyorum aşama aşama. Demek ki şahıs zamirlerine gidince zu'nun datif aldığını biz biliyoruz. Şuraya bir kocaman bir datif yazayım. Demek ki asla zu akuzatif almaz. Bunu bir kere önce bir anlamamız gerekiyor. Ich gehe zu aile efradı olunca zu meinem Vater, babama gidiyorum. Ich gehe zu meinen Geschwistern, Plural den plus n, Geschwistern Geschwistern en geliyor bakın. Ich gehe zu meinen Eltern. Görüyor musunuz? Bu şekilde Eltern. Evet. Şimdi soru soruyorum hemen. Kim olursa olsun şu bölümün adı nedir zaten? Şu bölümün adı P O'dur. Propozisyonla birlikte kullanılan her ismin, her substantifin, cins ismin adı, e, özel isimlerde de tabii dahil buna. Her ismin e, adı proporsiyonel objekttir. Peki zu wem, insanlara sorarken kime gidiyorsun? Zu wem, kime demek? Kime? İşte şurada zu wem gehst du? Demek ki insanlara giderken kullanılan propozisyon zu'dur. Bakın öbür tarafa geçiyorum şimdi. Şimdi öbür tarafa geçiyorum. Devam ediyorum. Zu propozisyonu, zu propozisyonu mesleklerde Beruf söylerken bakın ne oluyor biliyor musunuz? Zu plus E, E, M, zum. Peki die, bu der ve das artikelinde ve die artikelinde die'nin datifi biliyorsunuz der oluyor. Zu plus der zur kullanıyoruz. Görüyor musunuz mesleklerde? Evet. Babama giderken zum Vater demiyoruz. Tabii öyle derse yanlıştır o zaten. Ee, ama doktora gidiyorum derken ich gehe, ich gehe zum Arzt. Ich gehe zum Apotheker. Eczacıya gidiyorum. Ich gehe zum Lehrer. Ich gehe zum Elektriker. Elektriker. Ich gehe zum, zum Ingenieur. Ingenieur. Ha, şimdi bayanlar, bunlar erkek. Ich gehe zur Ärztin. Ich gehe zur, zur e, Architektin mi diyeyim ya da Köchin. Köchin. Evet, ich gehe zur Freunde, ne yok Freundin demiyorum çünkü o meslek değil. Ich gehe zur, e, zur Apothekerin. Apothekerin. Ich gehe e, zur Putzfrau. Putzfrau. Evet, bakın mesleklerde bakın. Putzfrau'luk da meslek değil ama değil mi? Onu da aldık ama olsun öyle. Peki bunlarda da yine soru kelimemiz nedir? Zu wem gehst du? Kime gidiyorsun? Bakın şeyde birleşiyor. E, mesleklerde birleşiyor. Zum Bauer. Ve bakın zum Bauern. Burada da bir de bir de bir de bir de Bauer'dir normalde. En alıyor tabii ki. Bir tane daha örnek vereyim.
Ich gehe e, zum e, Piloten, pilot. Bakın bu da çekilen bir şey. Görüyor musunuz? Bakın burada çekilenlerden biraz ich gehe zum Polizisten. Normalde Polizist'tir. Polizisten çekiliyor işte. E N geliyor. Sadece artikel değişiminde gelmiyor. Burada da artikel değişimi var zaten. Der Bauer'dir. Dem Bauer olmuş. Onun için E N takıları almış. Onları ben bir şöyle özellikle bir göstereyim. Bakın bunların sonunda E N geliyor. Ve soru kelimemiz de böyle. Peki bunun bir alıştırmasını yapalım. Ondan sonra arkasından e, zu'nun diğer versiyonlarına geçelim. Peki e, önce bir aile efradı. E, bunlar da tabii bakın bu şekilde yapacağız kesinlikle. Ama meslekler gelince zu'yu birleştiriyoruz. Bakın bunlar Almanca'nın Einzelheitleri yani e, şeyleri, ayrıntıları. Peki zu wem gehst du? Ich gehe
Ich gehe zu Vater.
zu meinem Vater.
Zu meinem Vater.
Zu wem gehst du? Şunlar senin olmadığın için zu dem diyebilirsin. Ama babam, annem dediğin zaman e, zu wem gehst du?
Ich gehe äh, zu meiner Mutter.
Zu mein, deiner Mutter. Peki devam ediyoruz. Machen wir weiter. Zu wem gehst du?
Ich gehe zu meiner Schwester.
Zu wem gehst du?
Ich gehe zu meinem Bruder.
Zu wem gehst du?
Ich gehe zu meiner Tochter.
Tochter, zu wem gehst du?
Ich gehe zu meinem Bruder.
Zu dem, ha Bruder, zu meinem Bruder. Evet, bunlar bizim olmayanlara ne yapıyoruz? E, normal der die das artikelini kullanıyoruz. Zu wem gehst du?
Ich gehe zu dem Mädchen.
Zu dem Mädchen, evet. Ve zu wem gehst du?
Ich gehe zu dem Jungen.
Bakın en alıyor sonunda. Görüyor musunuz? Evet. Çünkü bunlar üçgen koyuyorum şimdilik. Sonra anlatacağım onu. Evet. Zu wem gehst du?
Ich gehe zum Freund, zu dem Fräulein.
Zu dem. Zu dem Fräulein. Evet. Ich gehe zu der Frau.
Ich gehe zu der Frau. Ich gehe,
Eğer burada Frau'nun adı e, burada bir soyadı olsa zu der demeyeceğim. Müller desem, Frau Müller desem. Frau Müller o sonuna geldi. Güzel yazılmadı. O zaman ich gehe zu Frau Müller. Artikel kullanmıyorum. Bakın evet, görüyor musunuz? Bu şekilde. Evet.
ich gehe zu dem Mann.
Evet.
Ich gehe zu der Tante. Ich gehe zu dem Onkel.
Hı hı. Zu meinem Onkel de.
Zu meinem Onkel. Ich gehe zu meinem Cousin.
Evet. Ya.
Ich gehe zu meiner Cousine.
Cousine.
Ich gehe zu meinem Neffen.
Meinem Neffen. Bakın burada da M var. Çünkü bu da değişen. Üçgen koyduğum zaman anlayın ki artikelde değişik olunca bunun açıklaması ne biliyor musunuz? Artikelde şu artikel değiştiği an buraya en gelen e, isimler, cins isimler. Devam ediyorum. Zu dem Baby'de.
Ich gehe zu dem Baby.
İki.
Ich gehe zu dem Kind.
Evet. Evet.
Ich gehe zu der Kindern, zu dem Kindern.
Zu dem Kindern. Verwandte'de gene en gelecek. Gene üçgen var burada. Evet.
Ich Zu dem Verwandten. Ich gehe zu dem Nachbarn. Ich gehe zu der Nachbarin.
Nachbarn. Gene burada artikel var. Değişecek. Evet.
Ich gehe zu dem Bekannten.
Hı hı.
Ich gehe zu dem äh, zu, zu den Geschwistern.
Zu den Geschwistern. Tabii buradaki enle buradaki en bir değil ki. Şurada artikel değişince bu isimler e, listesini vereceğim. Bu isimler artikel değiştiği için en oluyor. Ama burada datif den artı en olduğu için, çoğul den artı en olduğu için datifte orası en alıyor. İkisi de en alıyor. Ama farklı amaçlarla. Evet.
Ich gehe zu meinem Freund.
Hı.
Ich gehe zu der, zu der Freundin.
Evet.
Ich gehe zu dem Opa.
Zu meiner, o, meinem Opa.
Meinem Opa. Ich gehe zu meiner Oma.
Evet. Evet.
Ich gehe zu den Großeltern.
Evet.
Ich gehe zu der Ehefrau.
Ehefrau. Aman aman.
Ehefrau.
Ehe. Ehefrau. Evet.
Ich gehe zu dem Ehemann.
Evet.
Ich gehe zu der Familie.
Familie. İşte bu, bu şekilde. Bir de ne yapalım? Bir de mesleklere gidelim. Mesleklerde birleştireceğiz bakın. Evet, meslekleri. Herhalde bunların parası var diye mi birleştirmişler? Ne anlamıyorum. Bakın bunlar <laughs> birleşmişler hepsi. Mesleği olanları birleşmiş. Şu meslek aslında bu da bir meslek biliyor musun? Bu da bir meslek. Yazdım da ama bu da bir meslek. Mesleklerde birleştirmişler. Herhalde para kazandıkları için olacak ki bilmiyorum. Alman mantığı işte. Evet. Zu wem? Zu wem gehst du? Ich gehe zur Lehrerin.
Ich gehe zur, zur Lehrerin.
Zur, aferin. R'yi fazla basmıyorum sondaki R'yi.
Zur.
E, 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 e basmıyoruz. E, zu wem gehst du?
Ich gehe zum Arzt.
Zum Arzt.
Ich gehe zur Ärztin.
Ärztin.
Ich gehe zur Krankenschwester.
Evet.
Ich gehe zum Maurer. Ich gehe zum Facharbeiter.
Hı hı.
Ich gehe zum Mechaniker.
Hı hı. Hı hı.
Ich gehe zum Elektriker.
Evet.
Ich gehe zum Landwirten. Ich gehe zum Kellner.
Evet.
Ich gehe zum Koch.
Evet.
Ich gehe zum Metzger. Ich gehe zum Friseur.
Evet.
Ich gehe zum Feu- Feuerwehrmann. Ich gehe zum Ingenieur.
Evet. Ingenieur.
Ich gehe zum Architekten. Ich gehe zum Richter. Ich gehe zum Offizier.
Hı hı.
Ich gehe zur Rechtsanwalten.
Bakın Rechtsanwalt'ın burada e, değişen isimlerden artikelde değişiklik varsa sonuna ya E alıyor e, sesli uyuma göre ya da N alıyor. N her zaman alıyor da arada E de aldığı oluyor. O sesli uyumuna göre oluyor. Evet, T ile özellikle T olan mesela antwortet'i çektiğiniz zaman antwortet'e bir E ses e, şeyi alır. Kökünde kelimenin e, fiilde ve isimde T olursa bir E kaynaştırma harfi alıyor. Evet.
Ich gehe zum Geschäftsmann.
Hı.
Ich gehe zur Sekretärin.
Hı.
Ich gehe zum Buchhalter. Ich gehe zum Verkäufer.
Evet. İşte bu. Bakın zu'nun ikinci turuna devam ediyorum şimdi. Bakın. Şimdi burada e, şeyleri versek, e, lokalleri mi versek, mekanları mı versek, şeyleri vereceğim. İki kavramlar diyeceğim. Kavramlar. Belki yetişmez o diye kavramlara başlayacağım. Kavramları daha önce vermiştim. Kavramlar, kavramlar çekeyim mi? İyi alıyor mu? Peki kavramlar neydi? Daha önce de söyledim. Mesela Essen, yemek yemek bir mekan değil, bir gidilecek yer değil. Sadece mesela tanzen bir kavramdır, dans etmek. Mesela Schwimmen, yüzmek bir kavramdır. Ee, Einkaufen, alışveriş yapmak bir kavramdır. Bunu aynen aldığımızda ne oluyordu? Das artikelini büyük yazıyorduk. Das Essen. Daha önce onun videoları takip edenler bunu bilirler. Bakın ne yapacağım şimdi. Bu kavramlara giderken soru kelimem nedir? Yine wohin, nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye? Ich gehe, ich gehe, ich gehe zum Schwimmen. Bakın bunları da da birleştiriyoruz. Yüzmeye gidiyorum. Ich gehe zum, zum Einkaufen. Alışverişe gidiyorum. Evet. Ich gehe zum Tanzen. Dansa gidiyorum. Ich gehe zum Skilaufen. Skilaufen. Kayağa gidiyorum. Ich gehe zum Radfahren. Bisiklet sürmeye gidiyorum. Zum Radfahren. Ich gehe zum Reiten. At binmeye gidiyorum. Ich gehe zum Angeln. Balık tutmaya gidiyorum. Ich gehe zum, bir de Mittagessen yazalım. Öğle yemeğine gidiyorum. Bunlar kavramdır. Kavramların önüne de ne geliyor? Zu. Peki soru kelimemiz ne yine? Wohin gehst du? Bunları sonra wann'la beraber birleştireceğim. Nach'la birleştireceğim. Wohin gehst du? Nereye gidiyorsun? Kavramdır efendim bunlar. Nereye gidiyorsun? Bir yazayım. Nereye gidiyorsun? Bunlara birkaç tane örnek vereyim mi şuradan? Şuradan evet, isimden türetilmiş. Lesen, schreiben, yazı yazmaya gidiyorum. Schreiben. Arbeiten, bakın bir die Arbeit olduğu için burada kesildiği için die Arbeit. Ama das Arbeiten da var bakın. Çalışmaya gidiyorum. Bu işe gidiyorum anlamında. Görüyor musunuz? Devam edelim. Birkaç tane örnek verelim. Das Frühstück. Kitapta da var da bu çok çıkmamış. Onun için biraz okurken şey oluyor. Ee, der Sport, spora gidiyorum. Die, die Gymnastik, Gymnastik. Evet. Hemen yazayım. Schlafen, das Schlafen, uyumaya gidiyorum. Das Schlafen. Das Picknicken, pikniğe gidiyorum. Picknicken.
Peki e, Reiten'i verdim. Lernen, das Lernen. Hepsi böyle çoğunluğu isim fiilden türetildiği için e, bunlar e, şey oluyor. E, artikelleri das oluyor tabii ki. Peki Angeln, das Angeln, balık tutmaya gidiyorum. Angeln, der Kurs, Deutschkurs, bunu da ilave edelim. Das Abendessen, das Abendessen, evet. Das Mittagessen, öğle yemeğine gidiyorum. Mittagessen, bakın. Tanzen, das Tanzen, evet. Das Joggen, das Laufen, evet. Das Radfahren, bisiklet sürmeye gidiyorum. Radfahren, das Skilaufen, biraz önce verdim orada. Skilaufen, das Aufräumen, temizliğe gidiyorum. Aufräumen, evet. Das Telefongespräch, telefon konuşmasına gidiyorum. Telefongespräch, Gespräch, evet. E, Kinobesuch, das Kinobesuch, sinemaya gidiyorum anlamında, bakar mısın? Kinobesuch. Evet, das Theaterstück, tiyatroya gidiyorum. Theaterstück. Bakar mısın? Die Oper de verebilirim. Das Golfspielen, golf oynamaya gidiyorum. Das Fußballspielen. Bunu çoğaltabiliriz ama bir tane daha yazayım yeter. Fußballspielen, Tischtennis spielen. Görüyor musunuz? Bu şekilde devam edelim. Der, ya bir öbür şeylerde Training'in artikeline biraz şey yapmışız. Training, der olması lazım. Die Training yazmışız. Onu arkadaşlar anlarlar. Der Unterricht, derse gidiyorum. Der Musikunterricht, onu da yazabiliriz. Das Einkaufen yazmadım değil mi? Alışverişe gidiyorum. Da Einkaufen, evet, Essen yazdım. Kochen, yemek pişirmeye gidiyorum. Bakın fiilden direkt türetilmiş isimler bunlar. Bunlarla beraber yapabiliriz. Der Besuch, ziyarete gidiyorum. Bir de Teepause, molaya gidiyorum. Bakın bu şekilde kullanabiliriz değil mi? Evet, wohin gehst du? Ich gehe. Hemen birleştiriyoruz şurayı. Ortaya alayım. Das'lara zum diyoruz. Die'lere zur. Die artikelinin datifi der olduğu için der ve das artikelinde datifinde zum diyorum. Evet. Wohin gehst du? Ich gehe zum Lesen.
Ich gehe zum Lesen.
Wohin gehst du?
Ich gehe zum Schreiben.
Wohin gehst du?
Ich gehe zur Arbeit.
Wohin gehst du?
Ich gehe zum Arbeiten.
Wohin gehst du?
Ich gehe zum Frühstück.
Ha, ses şey olmasın diye devam edelim.
Ich gehe zum Sport. Ich gehe zur Gymna- Gymnastik.
Hı hı.
Ich gehe zum Schlafen.
Evet.
Ich gehe zum Picknicken. Ich gehe zum Lernen. Ich gehe zum Angeln.
Evet.
Ich gehe zum Kurs.
Evet.
Ich gehe zum Abendessen. Ich gehe zum Mittagessen.
Evet.
Ich gehe zum Tanzen. Ich gehe zum Jog- Joggen.
Joggen. Joggen diye okunur.
Joggen.
Onu yazayım. Joggen. Şöyle okunuyor. Joggen. Evet. Bir İngilizce kelime herhalde.
Ich gehe zum Joggen.
Yabancı dilden gelmiş. Hı.
Ich gehe zum Laufen. Ich gehe zum Radfahren. Ich gehe zum Skilaufen. Ich gehe zum Aufräumen.
Hı hı.
Ich gehe zum Telefoni Telefongespräch.
Hı hı. Gespräch.
Ich gehe zum Kinobesuch.
Kino yeter, yeter, yeter. Bir de bir de öbürünü verecek zamanımız kalsın diye. Bakın mekanlara giriş. üç. Dritte, zu, yine Y ya, Dativ, zu plus Dativ. Mekanlara giderken ya da açık ya da kapalı mekanlara giderken ama bakın ama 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 kapıya kadar gitmek. Şimdi ben burada kapıya kadar gitmeyi öğreteceğim. Açık mekan olsun, kapalı mekan olsun, kapıya kadar gitmek. Ha sonra içeriye girmeyi öğreteceğim. Sonra içeri girmek indir tabii. Ama şuraya kadar gidiyorum, buraya kadar gidiyorum derken mekanlara kapıya kadar gitmek diye yazıyorum ki bunu özellikle kapıya kadar gitmek, kapıya kadar kadar gitmek. Kapıya kadar gitmek. Bakın çok e, hassas olan bir şey bu. Evet. Şimdi bakın birkaç tane yazalım. Mekan yazalım şimdi. Das Museum, Müze, das Krankenhaus, Krankenhaus, hastane. Evet. E, die Uni, die Schule, okul, die Bibliotheke, Bibliotheke. Evet, devam ediyorum. Şöyle biraz kımıldasam olur mu? Evet.
Hı hı. Evet.
Die Uni bazen görünmüyor da e, sormak, evet.
Evet.
Die Bibliotheke, e, das Möbelhaus, Möbelhaus, Möbelhaus. Bakın burada bir tek e, Nach'ta göstereyim onu. Eve giderken farklı oluyor tabii. Das Möbelhaus. Ha, das Möbelhaus, e, das Blumengeschäft, das Blumen, Blumengeschäft, Möbelgeschäft. Gene bak oraya kıstırdım. Biraz daha içeriden almam lazım. Peki, das Blumengeschäft, das Theater, das Kino, das Restaurant. Devam ediyorum. Das Schwimmbad, Schwimmbad, das Hotel, e, die Buchhandlung, kütüphane değil, kırtasiye. Buchhandlung, Buchhandlung, evet, e, die Fabrik, fabrikaya gidiyorum, evet, das Büro. Devam edeyim, şuradan biraz isim bulayım bir dakika, evet, Zentrum falan da derim ama die, e, das Kino'yu verdim, die Bäckerei, die Bäckerei, die Konditorei. Bakın ikisi de aynı. Die Bäckerei, simitçi, pastane, Bäckerei. E, peki e, Marktplatz falan da onları auf'ta vereceğim. Ama e, burada bu şekilde vereyim. Birkaç tane daha vereceğim. Bir dakika, birkaç tane daha bakayım da şuradan aklıma gelenlerden bir tane bulacağım. Evet. Peki, e, ondan başka bir şey vereceğim. Şimdi peki e, der Markt, pazara gidiyorum. Aslında bunları auf'la da kullanıyorlar. Der Supermarkt, Supermarkt. Peki Supermarkt. Peki e, das Obstgeschäft, Obstgeschäft, Gemüsegeschäft. Bakın bunların hepsi kullanılıyor. Das Textilgeschäft, Textilgeschäft. Schuhgeschäft, das Schuhgeschäft, ayakkabı dükkanı, Schuhgeschäft. Evet, das Kiosk, der Kiosk. Kiosk, büfe. Evet, der Bahnhof, en çok yazmam gereken. Bahnhof, istasyon, der Flughafen, Flughafen. Burada bir sürü bulabiliriz, yapabiliriz. Şimdi ben ne yapacağım? Şimdi hemen şurada cümlelerimize başlayalım bir. Demek ki şuraya bir, bir daha yazıyorum. Kapıya kadar efendim, kapıya kadar. Artikeline göre zum ya da zur kullanacağım. Soru kelimem ne? Lokal olduğu zaman lokalde soru direkt nedir? Wohin'dir, değil mi? İnsana giderken zu wem dedim. Wohin gehe? Ich gehe, ich gehe äh, zur Uni. Ich gehe zum Museum. Museum. Ich gehe der Garten, der Park geldi. Park, die Post, Postane, die Bank. Değil mi? Çok kullanılan şeyler bunlar. Zum Museum, also zur Schule, zum Kino. Biz ins Kino da diyeceğiz. Onu da öğreteceğim ama sinemaya kadar gidiyorum. Ich gehe zum, zum Restaurant.
Restaurant, buraya bir das Café'yi de ilave edeyim. Evet. Ich gehe zum Café. Ich gehe zum Krankenhaus. Krankenhaus. Biz bunların içine de gireceğiz. İçeriye girmeyi de öğreteceğim. Krankenhaus. Ama şuraya kadar giderim, giderim. Kapıya kadar gitmek amaçlı olduğu zaman zu, zum. Artikeline göre bakın. Bunun artikeli die'dir. Das, das, das Krankenhaus, das Kino. Ona göre der, yine yazayım. Der'le das artikelde datifinde zum oluyor. Die de, die de zu oluyor. Değil mi? Zu. Evet. Wohin, wohin gehst du? Wohin gehst du? Nereye gidiyorsun? Ich gehe. Hadi başlayalım. Başlarına ne yapalım? Yazayım mı şunlara? Zum. Evet. Zum. Peki. Bir de şu üniversiteyi yazayım. Zur. Hadi bakalım. Wohin gehst du? Ich gehe Museum, ja.
Ich gehe zum Museum. Museum.
Wohin gehst du?
Ich gehe zum Krankenhaus.
Wohin gehst du?
Ich gehe zur Uni.
Wohin gehst du?
Ich gehe zur Schule.
Wohin gehst du?
Ich gehe zur Bibliothek.
Wohin gehst du?
Ich gehe zum Möbelhaus.
Möbelhaus. Çok güzel. Wohin gehst du?
Ich gehe zum Blumengeschäft.
Wohin gehst du?
Ich gehe zum Theater.
Wohin gehst du?
Ich gehe zum Kino.
Wohin gehst du?
Ich gehe zum Restaurant.
Zum Restaurant. Wohin gehst du?
Ich gehe zum Café.
Evet. Şuraya die Werkstatt'ı da ekleyeyim. Tamirhane. Werkstatt. Evet. Daha bir sürü var. Onları e, sonra sonra yerleştiririz. Evet. So, e, wohin gehst du?
Ich gehe zum Hotel.
Wohin gehst du?
Ich gehe zur Buchhandlung.
Ja, wohin gehst du?
Ich gehe zur Fabrik.
Wohin gehst du?
Ich gehe zum Büro.
Zum Büro. Aslında şurada da bir alıştırmalar var. Onları da yapsak mı ki? Gel bir de buradan yapalım. Hepsi var burada. Evet, şunları bakın. Evet. Şurası. Ich gehe zum Büro. Şimdi içeriye girmek indir. Onu ayrı yapacağım ama burada kapıya kadar gitmek, kapıya kadar gitmeyi yapalım. Zu'dur kapıya kadar gitmek. Zu plus Dativ. Daha sonra içeri girmeyi öğreteceğim. Evet. Şurada wohin gehst du? Ich gehe zum Büro.
Ich gehe zum Büro.
Evet.
Ich gehe zum Kiosk. Ich gehe zum Kino. Ich gehe zum Theater. Ich gehe zur Oper.
Hı?
Ich gehe zur Klasse. Ich gehe zum Labor. Ich gehe zum Museum.
Museum, ya.
Museum. Ich gehe zur Metzgerei.
Evet.
Ich gehe zur Apotheke. Ich gehe zur Drogi- Drogerie.
Drogerie. Hı hı.
Ich gehe zum Hotel. Ich gehe zum Schwimmbad. Ich gehe zum Konzert. Ich gehe zum Studio. Ich gehe zum das Gasthaus.
Gasthaus. Evet.
Ich gehe zum Café. Ich gehe,
Şimdi house, house'u bırakıyorum. Onu sonra öğreteceğim. Evet.
ich gehe zur Klinik. Ich gehe zum Zoo. Ich gehe zum Krankenhaus. Ich gehe zum Geschäft. Ich gehe zum Moschee.
Zur Moschee.
Zur Moschee.
E olduğu için evet.
Ich gehe zur Post. Ich gehe zur Bank.
Hı. Ha.
Ich gehe zum Restaurant.
Restaurant.
Ich gehe zum Wohnzimmer.
Zimmer.
Ich gehe zur Küche. Ich gehe zur Schlafzimmer.
Zum Schlafzimmer. Yok, sen burada haklısın. Des, das olmuş. Evet. Zum Schlafzimmer.
Zum Schlafzimmer. Ich gehe zur Kirche. Ich gehe zum Rathaus.
Evet. Rathaus, belediye binası. Şuraya bir das Rathaus'u da ekleyelim. Evet. Devam edelim mi? Devam edelim. Burada zu Präpositionun çok çok önemli üç tane kavramda nasıl kullanıldığına bakın. Zu, e, insanlara giderken zu, evet, insanlara giderken zu, e, bakın mesleklere giderken bakın ayrıntı, e, kavramlara giderken gene zu. Bazen var ya şu S'yi küçük yazıp da ikiye schwimmen'de kullanıyor. İkiye einkaufen, ikiye tanzen, ikiye Skilaufen da denebiliyor. Wandern falan. E, bunlarla da bakın alıştırmalar yaptık. İki, üçüncü bölümde kapıya kadar gidiş, sonra içeriye kadar öğreteceğim. Lokaldir. Lokalin sorusu wohin'dir. Bunun sorusu da wohin kavramlara giderken de. Bakın çok da az zamanımız kaldı. Başka bir şeye geçmeden hepinize iyi günler diliyorum.